Öncelikle temel bilgi ve kavramlara değineceğiz. Ardından afetlerin ilk 72 saatinde neler yapılabileceğini, afet öncesinde, sırasında ve sonrasında alınması gereken tedbirleri ve uygulamaları aktaracağız. Afet, toplumun tamamı veya belli kesimleri için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan, etkilenen toplumun baş etme kapasitesinin yeterli olmadığı doğa, teknoloji veya insan kaynaklı olaydır. Afet bir olayın kendisi değil, doğurduğu sonuçtur. Afetin meydana gelmesinde iki temel faktör rol oynar. Birincisi bir tehlikenin olması, ikincisi ise bu tehlikenin doğuracağı olaydan dolayı riske girebilecek bir yerleşim yerinin, yatırımın ve kültürel varlığın büyük zarar görmesi. Yüksek zararlara neden olan kuraklık, küresel iklim değişikliği gibi afetler dışında kalan çoğu afetin üç önemli ortak özelliği vardır. Ani gelişirler, büyük bir bölgeyi etkilerler, gündelik hayatı kesintiye uğratırlar. Yaşadığımız yerin afet tehlikelerini öğrenmeli, hazırlıklarımızı ona göre yapmalıyız. Bulunduğunuz yerin deprem tehlike değerini tdth.afad.gov.tr adresinden koordinat ve bilgilerini girerek öğrenebilirsiniz. Afet ve acil durumlardan hemen sonra ihtiyaç duyabileceğimiz eşya ve malzemelerin bulunduğu bir çantamızın olması çok önemlidir. Bu çanta kolay ulaşılabilir ve çıkışa yakın bir yerde durmalıdır. Afetlerin ne zaman ve nerede meydana geleceği önceden bilinmediğinden afet ve acil durum çantasını sadece evinizde değil, iş yerinizde ve aracınızda da bulundurun. Çantada çakı, düdük, bir miktar para, kağıt, kalem, battaniye veya uyku tulumu, makas, koli bandı, plastik veya naylon örtü, pilli radyo, el feneri ve yedek piller, ilk yardım çantası, sürekli kullandığımız ilaçlar ve reçeteleri, yeterince su ve yiyecek, ev hayvanlarının 3 günlük ihtiyaçları, hijyen paketi, önemli evrak fotokopileri yer almalıdır. Afet ve acil durum çantası hazırlanırken özel ihtiyaç sahipleri ve ilgi grupları da düşünülmelidir. Engelliler için engelliliği ispatlayan belgeler, varsa engelli kimlik kartı, yedek protezler, ilaçlar ve reçeteleri, küçük çocuk veya bebekler için bebek maması, biberon, çocuk bezi, oyuncak ve çocuk aktivite çantası, yaşlılar için tıbbi belgeler, yedek protezler, ilaçlar ve reçeteleri çantaya yerleştirin. Ayrıca çantada yer alacak yiyecek, içecek, ilaç ve hijyenik malzemelerin son kullanma tarihlerine dikkat edin. Giyecekleri seçerken mevsim özelliklerini dikkate alın. Tüm malzemeleri 6 ayda bir kontrol ederek yenileyin.
Dünyanın hiçbir ülkesinde afetlerden hemen sonra sağlık, itfaiye, arama kurtarma ekipleri gibi birimlerin tüm bireylere anında ulaşması mümkün değildir. Afetlerin ilk dakikalarında herkes kendi başınadır. Bizi sadece kendi hazırlığımız ve bilgimiz koruyacaktır. Bu nedenle afet sonrası altın saatler olarak adlandırılan ilk 72 saate herkes hazır olmalıdır. İlk 72 saate hazırlık, afet yaşandıktan sonraki ilk 3 gün içerisinde yaşanabilecekler için hazırlık yapılması demektir.
Afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmak için önceden plan yapmak, ailemizde kimlerin ne zaman, nerede, nasıl davranacağını belirlemek çok önemlidir. Afet ve acil durum aile planı hazırlarken, okul çağındaki çocuklar da dahil olmak üzere tüm aile üyelerinin katılımıyla bir aile toplantısı yapılır. Amaç, afet ve acil durum aile planının tüm aile üyeleri tarafından kararlaştırılıp bilinmesi ve plana uygun hareket edilmesidir. Tamamlanması gereken işlerin listesini hazirol.gov.tr adresinden indirebilirsiniz.
Afetlere dirençli yapılar, olası risklere dayanımı yüksek olarak inşa edilmiş yapılardır. Dirençli yapıların özellikleri aynı zamanda ev kiralarken ya da satın alırken nelere dikkat etmeliyiz sorusunun cevabını da bizlere verecektir. Ev satın alırken ya da kiralarken dikkat edilmesi gerekenler ve deprem yönetmeliği konusunda detaylı bilgi için mutlaka www.deprem.gov.tr adresini ziyaret ediniz. 6305 sayılı Afet Sigortaları Kanunu'nun 11. maddesinde zorunlu deprem sigortasının kapsamına giren binalar ve bağımsız bölümlerle ilgili olarak yaptırılan su ve elektrik abonelik işlemlerinde zorunlu deprem sigortasının varlığı ilgili kuruluşça kontrol edilir hükmü yer almaktadır. Kendinizi, ailenizi ve evinizi afetin yol açacağı ekonomik zararlardan korumak için alabileceğiniz en temel önlem, evinizin sigortasını yaptırmaktır. Zorunlu deprem sigortasına ek olarak yangın, sel ve taşkın, heyelan, hayat, sağlık ve geniş kapsamlı konut sigortalarını da tercih edebilirsiniz. Zorunlu deprem sigortası, deprem, depreme bağlı olarak meydana gelen yangınlar, toprak kaymaları ve patlamalar, temeller, ana duvarlar, bağımsız bölümlere ayıran ortak duvarlar, bahçe duvarları, tavan ve tabanlar, merdivenler, asansörler, sahanlıklar, koridorlar, çatılar, bacalar ve yapının benzer nitelikteki tamamlayıcı kısımlarında meydana gelen hasarları kapsamaktadır.
Afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmanın en önemli adımlarından bir tanesi de yaşam alanlarımızda bizleri bekleyen risklerin belirlenmesi ve azaltılmasıdır. Örneğin bir deprem sırasında camlar, raflarda bulunan eşyalar, çerçeve ve panolar, avizeler, dolaplar ve ağır eşyalar, beyaz eşyalar, ısıtıcılar ve kombiler, elektrikli ekipmanlar, elektronik eşyalar bizlere zarar verebilir. Binanın kendisi hasar görmemiş olsa bile herhangi bir sarsıntıda devrilebilecek, düşüp kayabilecek ve kırılabilecek her şey bizim için risklidir. Bu nedenle evimizde tehlike avı yapıp risklerimizi azaltmalıyız. Çünkü ülkemizde depremlerdeki yaralanmaların en az %50'si ve ölümlerin ise %3'ü yapısal olmayan risklerden kaynaklanmaktadır. Bunlar eşyaların kullanımından doğan risklerdir. Peki tehlike avını nasıl yapacağız? Tehlike avı çalışmasında tüm aile fertlerine düşen görevler olmalı ve ailenin en küçük bireyinin de bu çalışmaya katılımı sağlanmalıdır.
Hazirol.gov.tr adresinden örnek tehlike avı listesi indirebilirsiniz. Bu listeyi kullanarak tehlikeleri tespit edin, riskleri belirleyin, fazla eşyalarınızı azaltın, sakladığınız boya, tiner ve benzeri yanıcı maddeleri tutmayın, düşerek yolunuzu kapatabilecek eşyaların yerini değiştirin, eşyalarınızı sallantıya karşı sabitleyin. Tehlike avı yaparken güvenli yerleri de belirleyin. Böylece deprem sırasında durabileceğiniz yerlerin sayısını da arttırmış olursunuz.
Afet ve acil durumlara karşı yapmamız gereken bir diğer hazırlıksa, her an ihtiyaç duyabileceğimiz acil durum telefon numarasını ve bu numaranın nasıl aranması gerektiğini öğrenmektir. Çocuklarımıza da mutlaka bu numarayı ve bu numaranın nasıl aranması gerektiğini öğretin. 112 acil çağrı. Acil durum telefon numarasını aradığınızda kim olduğunuzu ve hangi numaradan aradığınızı, kesin yer ve adres bilgisini, olayın tanımını, olaydan etkilenenlerin durumunu ve sayısını mutlaka bildirin. Bu bilgileri paylaşmadan telefonu asla kapatmayın. Çocuklarınıza acil durum telefon numarasının gereksiz yere aranmaması gerektiğini öğretin. Gereksiz çağrılar ve asılsız ihbarlarla acil çağrı merkezini meşgul edenlere Kabahatler Kanunu'na göre valiliklerce idari para cezası uygulanmaktadır.
Afet sonrasında telefonların çalışmayacağı varsayılmalıdır. Kablo hattına bağlı telefonlar uzun süre çalışmayabilir. Fakat aynı zamanda herkes cep telefonuyla yakınlarını aramaya başladığında kapasite aşılacak ve şebeke kilitlenecektir. Bu zamanlarda SMS kanalıyla afetten etkilenen bölgenin dışına ulaşmak daha kolay olabilir. Bölge dışı bağlantı kişisini özellikle başkent ve büyük şehirler dışında yaşayan yakınlarımız arasından belirlemeliyiz. Bu kişiye bizi merak edecek bütün aile ve akrabalarımızın telefon numaralarını vermeliyiz. Afet sonrası iyi olduğumuzu bölge dışı bağlantı kişisine katılımıyla bir aile toplantısı yapılır. Amaç, afet ve acil durum aile planının tüm aile üye Afet ve acil durum aile planını hazırlarken bir afet sırasında eğer çocuğunuz okuldaysa afet sonrasında onu okuldan kimin alacağını da belirtmemiz gerekir. Bunun için çocuğunuzun her zaman yanında taşıyacağı bir bilgi kartı hazırlayınız. Bu kartta çocuğunuzu okuldan alacak kişinin adı, soyadı, telefonu ve fotoğrafı mutlaka yer almalı ve bu fotoğraf son 6 ayda çekilmiş olmalıdır. Bu kartın hazırlanma amacı çocuk kaçırma, organ mafyası ve benzeri riskleri önleyebilmektir. Çocuğunuza bir deprem sonrasında onu almak üzere okula ulaşana kadar okuldan ayrılmaması gerektiğini tembih ediniz. Ayrıca tanımadığı kişilerin yardım tekliflerini kabul etmemesi gerektiğini de hatırlatınız.
Olası bir afet ve acil durum sonrası aile fertleriyle buluşacağımız toplanma alanlarımızı öğrenmeliyiz. Toplanma alanları, afet ve acil durumlar sonrasında geçici barınma merkezleri hazır olana kadar geçecek süre içerisinde yaşanacak paniği önlemek ve sağlıklı bilgi alışverişini sağlamak amacıyla halkın tehlikeli bölgeden uzaklaşarak toplanabileceği güvenli alanlardır.
Kendi toplanma alanınızı ve oraya nasıl ulaşacağınızı öğrenmek için e-Devlet sistemine giriş yapınız. Sıcak yemek, battaniye ve benzeri yardımların dağıtımı bu noktalardan yapılacaktır. Deprem süresince kendimizi korumak için ne yapacağımızı önceden planlamalıyız. Sarsıntı başlar başlamaz ilk yapmamız gereken olabildiğince sakin kalmaya çalışmaktır. Eğer bina içindeysek depremi hissettiğinizde ayakta durmayın. Balkon ve merdivenlere yönelmeyin, asansöre binmeyin, pencerelerden uzak durun. Bir deprem anında çöküp sağlam bir nesnenin yanında durun. Özellikle sırtınız pencerelere dönük bir şekilde kapanıp başınızı ve ensenizi düşebilecek eşyalardan koruyun. Sarsıntı sona erene kadar sallanan nesneyle beraber hareket edebilmek için tutunun. Bu sırada diğer kolunuzun üzerine yüzünüzü koyarak uçuşan cisimlerden gözlerinizi ve yüzünüzü koruyun. Eğer deprem anında mutfaktaysanız ve yanan bir ocak varsa sarsıntı hissedilir hissedilmez önce ocaktaki ateşi ve gazı kapatın, sonra çök kapan tutun hareketini yapın. Eğer deprem anında mutfakta değilseniz ancak yanan bir ocak varsa sarsıntı hissedilir hissedilmez önce çök kapan tutun pozisyonuna alın, sarsıntı geçtikten sonra ocaktaki ateşi ve gazı kapatın. Deprem anında doğru davranış şeklini hatırlayabilmek ve uygulayabilmek için mutlaka ve sürekli olarak tatbikat yapılması gerekmektedir. Her artçı depremde de çök kapan tutun pozisyonunu almayı ihmal etmeyin. Deprem sırasında bulunduğunuz yere göre farklı davranış şekilleri uygulamanız gerekebilir. Deprem sırasında ev ve ofislerde davranışla ilgili genel yaklaşım, devrilebilecek ağır ve yüksek cisimlerden, kırılabilecek camlardan, ağır ayna, asılı bitki gibi düşerek zarar verebilecek cisimlerden uzak durmak ve tercihen daha önce belirlediğiniz emniyetli yerlerde çök kapan tutun hareketini yapmaktır. Alışveriş merkezleri gibi kalabalık yerlerdeki önemli tehditlerden biri ilk anda oluşabilecek paniktir. Bulunduğunuz yerde kalın, panik halinde çıkışlara koşmayın. Üzerinize devrilebilecek raf gibi objelerle yüksek ve ağır cisimlerden uzak durun. Panik nedeniyle zarar görmeyeceğiniz bir yerdeyseniz çök, kapan, tutun hareketini yapabilirsiniz. Kesinlikle asansörleri kullanmayın. Sinema, tiyatro, stadyum, dini ibadet yerleri gibi yerlerdeki önemli tehditlerden biri ilk anda oluşabilecek paniktir. Deprem olduğunu anladığınız anda ilk yapılacak şey bulunduğunuz yerde kalmak, sarsıntı boyunca çıkışlara gitmemeye çalışmaktır. Ezilme riskinin olmaması halinde koltuk veya sıra önlerinde çök, kapan, tutun hareketini yapabilirsiniz. Dışarıdaysanız binalardan, ağaçlardan, üst geçitlerden, köprülerden, elektrik direklerinden ve tellerinden uzak durun. Kaldırım ve bina kenarlarında bulunmanız halinde yukarıdan düşebilecek kiremit, cam, tabela, sıva, mozaik, saksı gibi malzemelerden uzak durmaya çalışın. Açık bir noktada çök, kapan hareketini yaparak yukarıdan düşebilecek cisimlere karşı başınızı koruyun.
Fiziksel engelliyseniz davranış, fiziksel engelin seviyesiyle ilgilidir. Örneğin kendi başınıza hızla tekerlekli sandalyenizden ayrılıp emniyetli bir yerde çök kapan tutun hareketini yapabilecek, daha sonra kendi başınıza tekerlekli sandalyenize çıkabilecekseniz bu hareket önerilir. Bazı fiziksel engeller kişinin bu hareketi yapmasına izin vermeyebilir. Bu durumda emniyetli bir yerde tekerlekli sandalyenin tekerlekleri kilitlenmeli, baş ve boyun bölgesi korunarak sarsıntının bitmesi beklenmelidir. Hastanede yatan bir hasta iseniz, çök kapan tutun hareketini yapamayabilirsiniz. Böyle bir durumda size zarar verebilecek nesnelerden korunmak için yastıkla yüzünüzü kapatıp sakin bir şekilde sarsıntının geçmesini bekleyin. Yolda seyir halindeyseniz yavaşça ve dikkatli bir şekilde aracınızı yolun kenarına çekin ve durun. Elektrik direk ve kablolarından ve diğer tehlikelerden uzak bir yer seçin. Sarsıntı bitene kadar araç içinde kalın. Sarsıntıdan sonra araç kullanmaya devam etmeniz halinde yoldaki olası hasarlara karşı tetikte olun. Üst geçitlerde, köprü altlarında ya da üzerinde veya tünel içinde durmayın. Kapalı otopark gibi yerlere park etmeniz halinde emniyetli yerler olarak araçların yanlarına yatmayı düşünebilirsiniz. Ancak bu hareketi trafiğe açık alanda yapmayın. Depreme balkonda yakalanmanız halinde içeri girin ve en yakın emniyetli yerde çök kapan tutun hareketini yapın. Balkonda kalmayın, aşağı atlamayın. Depreme merdivende yakalanmanız halinde en yakın kata ulaşmaya çalışın, en yakındaki emniyetli yerde çök kapan tutun hareketini yapın. Eğer ulaşamıyorsanız trabzanlara tutunarak çök kapan tutun hareketini yapın. Depreme asansörde yakalandıysanız hemen en yakın kata inin ve emniyetli yerde çök kapan tutun hareketini yapın.
Artçı depremler sırasında da ana depremde yapmanız gerekenleri yapın. Artçı sarsıntıların olacağını göz önünde bulundurun. Her artçı sarsıntıda çök kapan tutun pozisyonunu uygulayın. Denizde veya deniz kıyısındayken bir deprem hissedildiğinde veya deniz çekilmesi gözlendiğinde tsunami tehlikesini hatırlayın. Tsunami olma ihtimaline karşı deniz kıyısından uzaklaşarak yüksek bölgelere gidin. Yoğunluk nedeniyle sağlık hizmetleri aksayabilir. Bu nedenle ilk yardım bilgi ve becerisi kazanın. Olası yangınlara dikkat edin. Eğer müdahale gerektirecek bir durum görürseniz hazırladığınız plana göre hareket edin.
Elektrik kaynaklı yangınlar kısa devre, kıvılcım, voltaj kaybı ve aşırı ısınma gibi nedenlerle gerçekleşmektedir. Doğalgazın yangına neden olması için bir sızıntı olması ve bu sızan gazın tutuşması gerekmektedir. Gaz sızıntısının öncelikli nedenleri tesisat arızası, ocağın kendiliğinden sönmesi ve emniyetinin olmamasıdır. Yangın riski oluşturabilecek diğer bir malzeme ise tüp gazlardır. Kaçak olarak imal edilmiş ve markasız, standart dışı tüpler, tüpün uzman olmayan kişilerce doldurulması veya takılması gibi birçok etken yangın riski oluşturmaktadır.
Isıtıcıların ve sobaların sarsıntıya karşı sabitlenmemesi, bacaların, boruların, ısıtma sistemlerinin yıllık bakımlarının yapılmaması, sobaların temizlenmemesi ve hatalı baca inşası gibi birçok etken yangın riskine neden olmaktadır. Petrol veya petrol ürünleri, benzin, tiner, gaz yağı, ispirto, boya gibi çoğu yanıcı sıvılar kendi başlarına veya herhangi bir afet durumunda büyük riskler oluşturmaktadır. Aynı zamanda tuz ruhu, çamaşır suyu gibi aşındırıcı sıvılar veya zehirli maddeler de düşüp saçılma nedeniyle hem yanıcı hem de zehirli gaz çıkarma özellikleri nedeniyle ciddi riskler taşımaktadır. Söndürülmeden yere atılan sigaralar, çocuklar tarafından kullanılan kibrit ve çakmaklar, mumlar, yanan ocak üzerinde unutulmuş kızgın yağlar, çabuk alev alan yanıcı malzemelerin ısı üreten soba, ütü, ocak ve benzeri eşyaların çok yakınına bırakılması ve ateşe meraklı çocukların bilinçsiz davranışları çok ciddi yangın riskleri doğurmaktadır.
Herkesin evinde uygulayabileceği basit tedbirler bulunmaktadır. Örneğin standartlara uygun malzemelerin kullanılması, elektrikli cihazların güvenli kullanımı, bakım ve kontrol, evimizde yangın dedektörünün ve yangın tüpünün bulunması, konuyla ilgili eğitimlere katılarak bilgilenmek bu basit tedbirlerin konu başlıklarıdır.
İlk olarak etraftaki kişiler uyarılmalı, ardından en kısa zamanda itfaiyeye haber verilmelidir. İtfaiyeye haber verdikten sonra uygun şartlar varsa ve eğitim alınmışsa yangına müdahale edilebilir. Eğer yangın küçükse ve çalışır durumda bir yangın söndürücünüz varsa PASS kısaltmasına uygun bir şekilde yangını söndürmeye çalışın. Yangın söndürme cihazının üzerinde bulunan metal pimi zorlayarak çekin. Yangın söndürücünün hortumunu ateşin kaynağına doğru yöneltin. Yangına 1 metreden fazla yaklaşmayın. Yangın söndürücüyü ateşe belli bir mesafede tutarak ve rüzgarı arkanıza alarak ateşin kaynağına sıkın. Yangın sönünceye kadar süpürür gibi yaparak sıkmaya devam edin. Bir kez sıkılan yangın söndürücü tam olarak boşalmasa bile tekrar doldurulmalıdır. Yangın büyümüşse mutlaka kaçmalı ve risk alınmamalıdır. Yangın yerine açılan tüm kapıları kapatın fakat kilitlemeyin. Dumandan boğulmamak için yardım gelene kadar eğilerek veya çömelerek ilerleyin. Mümkünse ağzınızı ve burnunuzu ıslak mendil veya bez parçasıyla örterek nefes alın. Daha sonra önceden belirlediğiniz toplanma alanına gidin. Giysileriniz tutuşursa derhal durun, yatın ve yuvarlanın. Ellerinizle yüzünüzü kapatarak yerde etrafınızda dönün. Ateş sönene kadar yuvarlanmaya devam edin.
Meteorolojik uyarılar sayesinde sel nedeniyle oluşabilecek can ve mal kayıplarını azaltmak mümkündür. Sel ve taşkınlar öncesinde neler yapılması gerektiğini hazirol.gov.tr adresinden öğrenin. Sel uyarısı yapıldığında sel öncesi hazırlıklarımızı gözden geçirin, planınızı uygulamaya koyarak gerekli ek önlemleri alın. Evdeki banyo küvetini ve kapları şebeke suyunun kirlenme ihtimaline karşı temiz suyla doldurun.
Elektrikli ev aletlerini fişten çekin, sigortaları ve vanaları kapatın. Afet ve acil durum çantanızı yanınıza alın. Bina dışında bulunan ve akıntıyla sürüklenip zarara yol açabilecek mangal, çöp kovası ve benzeri eşyaları bağlayın ya da daha güvenli bir yere kaldırın. Yüksek bir yere çıkmak üzere harekete geçin. Dere yatağı, nehir, hendek, vadi ve kanyon gibi yerlerden uzak durun. Sel başladığında sakin olun, su yatağı ve çukur bölgeleri hemen terk edin. Zaman kaybetmeden mümkün olduğunca yüksek ve güvenli bölgelere gidin. Sel suyu, akıntı ya da nehirlerde yürümeye çalışmayın. Hızla akan 15-20 santimetre derinlikteki suyun bir insanı devirip sürükleyebileceğini aklınızdan çıkarmayın. Asla suda karşıdan karşıya geçmeye çalışmayın. Elektrik kaynaklarından uzak durun, elektrik çarpabilir. Asla sel suyu içinde araç kullanmayın. Aracınızı selden etkilenmeyecek yüksek kesimlerde bir yere çekin. Sel sırasında araç içindeyseniz asla suyla kaplı yoldan gitmeye çalışmayın. Sel sularının temas ettiği yiyecekleri yemeyin. Evinizin çevresindeki emniyet ve istinat duvarlarının yıkılabileceğini düşünerek bu bölümlerden uzak durun. Kopmuş elektrik telleriyle temas halinde olabilecek su birikintilerinden uzak durun. Binada gaz sızıntısı olduğunu düşünüyorsanız herhangi bir elektrikli alet ve ışık kullanmayın. Işığa ihtiyacınız olduğunda pilli fener kullanın. Yetkililer geri dönün uyarısını yapmadan evlerinize dönmeyin. Özel ilgiye ihtiyacı olan komşularınıza, yaşlılara, bebeklere ve engellilere yardımcı olun. Binalarınızın hasarlı olup olmadığını kontrol edin. Evinizin etrafında hala sel suları mevcutsa eve girmeyin. Fare, haşere ve benzeri hayvanlara dikkat edin. Kopmuş elektrik kablolarına temas etmeyin. Sel suyuyla temas etmiş malzemeleri kullanmayın. Mümkünse şişe su kullanın.
Afet ve acil durum sonrası ilk dakikalarda öncelikle kendinizi emniyete alıp yaralanıp yaralanmadığınızı kontrol edin. Ayrıca ikincil risklere dikkat edin. Özellikle yangın, gaz kaçağı, hasarlı elektrik kabloları, devrilen enerji hatları, düşen nesneler, kirleticiler, devrilen veya hasar gören bacalar muhtemel ikinci risklere örnek gösterilebilir. Afet ve acil durum çantanızla birlikte güvenli bir alana geçin. Bulunduğunuz yer artık güvenli ise başkalarına yardım edin.
Evinizi gerektiğinde daha güvenli ve hızlı bir şekilde tahliye edebilmeniz için öncesinde bazı hazırlıklar yapmalısınız. Tahliyenin başarılı olması için önce çıkış yolları üzerinde bulunan ve tahliyeyi engelleyecek eşyaları kaldırın. Ailece tahliye planı yapın. Bu planda kaçış yolları, dışarıda toplanma noktası ve ilk kurtarılacak eşyalar da yer almalıdır. Bu planı asmayı unutmayın. Evinize ve aracınıza ait anahtarları herkesin görüp ulaşabileceği bir yere asın. Çıkış yoluna herkesin görebileceği ve karanlıkta yansıtıcı özelliği olan fosforlu çıkış işaretleri yerleştirin. Engelli aile bireyleri ve çocuklar için uygun işaretlemeler kullanın. Örneğin görme engelliler için kabartmalı, işitme engelliler için ışıklı hatırlatmaların tahliye sırasında hayati önem taşıdığını unutmayın. Evinizde bulunan elektrik, su, gaz gibi tüm tesisatların yerlerini ve açma kapama pozisyonlarını öğrenin. Her 6 ayda bir tahliye tatbikatı yapılmalıdır. Düzenli tatbikatlar size tahliye sırasında hız ve güvenlik sağlayacaktır. Afetin durumuna göre tahliye, olay gerçekleşmeden önce veya sonra yapılabilir. Olası bir afet veya acil durum sonrası dışarı tahliye olmanız gerekirse, sakin olun ve yetkililerin uyarıları doğrultusunda hareket edin. Afet ve acil durum çantanızı yanınıza alın. Vaktiniz varsa tesisatları kapatın. Aksi söylenmediği takdirde önceden belirlenmiş tahliye güzergahlarını kullanın. Asansörleri kullanmayın. Sessiz ve seri bir şekilde güvenli alanlara ilerleyin. Tek veya ikişerli sıra halinde dışarı çıkın. Desteğe ihtiyacı olan kişilere yardım edin. Önceden belirlenmiş toplanma yerine gidin. Tahliye uyarısı verildikten sonra asla olayın ne olduğuna bakmaya gitmeyin. Eğer acilen binayı terk etmeniz gerekiyorsa eşyalarınızı toplamakla uğraşmayın. Alışveriş merkezleri, eğlence mekanları, spor tesisleri gibi yerlerden büyük çaptaki tahliyeler için görevlilerin yönlendirmelerine uyun.
Afet ve acil durumlar sonrasında kendimiz ve çevremizdeki kişilerin kazaya uğrama riski her zaman vardır. Afetlerin hemen sonrasında kendimizin ve çevremizdekilerin yaralı olup olmadığını kontrol etmeliyiz. İlk yardımın temel adımları çerçevesinde en önemli işlem, olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır. Bunun için önce kendi güvenliğinizi ve hastanın, yaralının güvenliğini sağlayın. Etraftaki meraklıları uzaklaştırın. Durumu değerlendirin. Ne olmuş? Kaç yaralı var? Yardım ekipleri haberdar edildi mi? Sorularına cevap arayın. Daha sonra olay veya kazayı mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde telefon veya diğer kişiler aracılığıyla gerekli yardım kuruluşlarına bildirin. 112'nin aranması sırasında sakin olun ya da sakin olan bir kişinin aramasını sağlayın. 112 merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verin. Kesin yer ve adres bilgileri verilirken olayın olduğu yere yakın bir caddenin ya da çok bilinen bir yerin adını verin. Kimin hangi numaradan aradığını bildirin. Hasta ve yaralıların adını söyleyin ve olayın tanımını yapın. Hasta ve yaralı sayısını, durumlarını bildirin. Eğer herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa nasıl bir yardım verildiğini belirtin. 112 hattında bilgi alan kişi, Gerekli olan tüm bilgileri aldığını söyleyinceye kadar telefonu kapatmayın. Olay yerinde hasta ve yaralılara müdahale hızlı ancak sakin bir şekilde yapılmalıdır. İlk yardım eğitiminiz yoksa veya kendinizden emin değilseniz kesinlikle hasta veya yaralıya dokunmayın. İlk yardım bilmeyen başka kişilerin de dokunmasına izin vermeyin. Yaralıyı hareket ettirmeyin. Kişileri organize edin. Hasta veya yaralının kendi yarasını görmesine izin vermeyin. Evinizde ve afet ve acil durum çantanızda mutlaka bir ilk yardım çantası bulun.